Bir zamanlar bir anne domuz ve üç domuz yavrusu varmış. Üç erkek kardeş aynı boydadır. Yuvarlak, pembe, aynı komik kuyruklarla. Domuzlar yaz boyunca yeşil çimenlerin üzerinde oynadılar, güneşin tadını çıkardılar, su birikintilerine daldılar. Ama sonra sonbahar geldi. Bir gün annem, kışı düşünme zamanının geldiğini söyledi. Onlardan büyük bir ev yapmalarını istedi. Küçük erkek kardeş, kışın hala çok uzakta olduğunu söyledi. Ortanca kardeş, gerektiğinde kendi evini inşa edeceğini söyledi. Ve ağabey evi kendisi inşa etmeye karar verdi. Küçük ve ortanca kardeşler oyunlarını oynamaktan başka bir şey yapmadı. Her geçen gün daha da soğudu. Küçük erkek kardeş samandan bir ev yapmaya karar verdi. Ortanca kardeş, kışın sazdan evin çok soğuk olacağını düşündü. Dallardan ve dallardan bir ev inşa etmeye karar verdi. Akşama doğru evleri hazırdı. Kendileriyle çok gurur duyuyorlardı ve binalarına doyamıyorlardı. Artık özgürlerdi ve istediklerini yapabilirlerdi. Ağabeylerine gidip kendisi için ne tür bir ev inşa ettiğini görmeye karar verdiler. Ağabey inşaat yapmakla meşguldü. Taşlar uyguladı, kili yoğurdu ve yavaş yavaş kendine güvenilir, dayanıklı bir ev inşa etti. Küçük kardeşler ağabeylerini işte buldu. Ne tür bir kale inşa ettiğine çok şaşırdılar. Ağabey sakince çalışmaya devam etti. Küçük ve ortanca kardeşler evinde şakalaşmaya ve gülmeye başladı. O kadar eğlendiler ki çığlıkları çimlerin ötesinde yankılandı. Ağabey sessiz olmak istedi çünkü kurt onları duyabiliyordu. Küçük ve ortanca kardeşler daha da eğlendi. Ağabeyinin sadece bir korkak olduğuna karar verdiler. Ve iki cesur kardeş yürüyüşe çıktı. Yolda şarkı söylediler ve dans ettiler ve ormana girdiklerinde o kadar çok ses çıkardılar ki çam ağacının altında uyuyan kurdu uyandırdılar. Tatminsiz ve aç kurt, iki aptal domuzun çığlıklarının geldiği yere gitti. Kardeşler neşeyle yürüdüler ve kurtla ne kadar kolay başa çıkacaklarını konuştular. Ve aniden gerçek bir canlı kurt gördüler. Büyük bir ağacın arkasında duruyordu. Çok kötü gözleri ve kocaman dişlek bir ağzı vardı. Kardeşler o kadar korkmuşlardı ki ince kuyrukları ince, ince titriyordu. Kurt atlamaya hazırlandı, dişlerini kırdı ve sağ gözünü kırptı. Domuz yavruları aniden aklına geldiler ve ormanın ötesine çığlık atarak kaçmak için koştular. Toz bulutları yükselterek her birini kendi evine koştu. Küçük erkek kardeş sazdan kulübesine koştu ve kapıyı kurdun önünde çarptı. Kurt homurdandı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük erkek kardeş korkudan tek kelime edemedi. Sonra kurt patlamaya başladı. Hafif çatı hemen sazdan kulübeden uçtu. Kurt derin bir nefes aldı ve ikinci kez üfledi ve sazdan ev her yöne uçtu.
Kurt çok sevindi, dişlerini kırdı ve küçük erkek kardeşinin üzerine atladı. Ama domuz ustaca kaçtı ve kaçtı. Ortanca kardeşin evine koştu. Kardeşler kendilerini kilitlemeyi başardılar ve dehşet içinde birbirlerine baktılar. Kurt sinirlendi ve patlamaya başladı. Ev biraz eğri. Kurt bir saniye, sonra üçte bir, sonra dördüncü kez üfledi. Ama ev hala ayaktaydı. Kurt derin bir nefes aldı ve beşinci kez üfledi. Ev sallandı ve dağıldı. Harabelerin ortasında bir süre sadece bir kapı durdu. Korku içinde domuz yavruları ağabeylerinin evine koştu. Kurt peşlerinden koştu. Bu sefer domuzların ondan kaçmayacağından emindi. Domuz yavruları büyük elma ağacına çarpmadan hızla geçtiler. Ve kurtun onu elmalarla kaplayan elma ağacına dönüp vurmak için zamanı yoktu. Gözlerinin arasına sert bir elma çarptı. Kurtun alnına büyük bir yumru atladı. Bu sırada küçük ve ortanca kardeşler ağabeylerinin evine koşmayı ve kapıyı sürgülemeyi başardılar. Kurt kapıya koştu, hırladı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük kardeşler çok korktular ve karşılığında hiçbir şey söyleyemediler. Ağabey sağlam bir taş evde kendisinin ve kardeşlerinin korkacak hiçbir şey olmadığını biliyordu. Sonra kurt daha fazla hava emdi ve elinden geldiğince çabuk patladı. Ama ne kadar patlarsa patlasın, tek bir taş bile hareket etmedi. Sonra yukarı baktı ve çatıda büyük, geniş bir baca fark etti. Dikkatlice çatıya tırmandı ve boruyu indirmeye başladı. Domuzlar bir hışırtı duydu. Ağabey sorunun ne olduğunu hemen tahmin etti. Suyun kaynadığı kazana hızla koştu ve kapağı yırttı. Kurt borudan aşağı indi ve doğruca kazanın içine düştü. Gözleri alnına doğru genişledi. Haşlanmış kurt vahşi bir kükremeyle uçtu ve ormana koştu. Ve üç küçük domuz ona baktı ve kötü hırsıza zekice bir ders verdikleri için mutluydu. O andan itibaren kardeşler ve anneleri tek çatı altında birlikte yaşamaya başladılar. Bir zamanlar fakir bir dul yaşıyordu ve bir oğlu Jack ve bir inek Belianka vardı. İnek her sabah süt verirdi ve anne ve oğlu onu çarşıda satarlardı ve böyle yaşarlardı. Ama bir kez Belianka süt vermedi ve yiyecekleri yoktu. Annem ineği satmaya ve gelirle bir dükkan açmaya karar verdi. Jack dizginleri eline aldı ve ineği pazara götürdü. Harika bir yaşlı adamla tanıştığı an geldi. Jack'in ineğini fasulyeyle takas etmek istediğini söyledi. Ve bu sözlerle cebinden bir avuç garip fasulye çıkardı. Yaşlı adam bu fasulyelerin büyülü olduğunu söyledi. Akşamları ekilmeleri gerekiyor ve sabaha kadar gökyüzüne doğru büyüyecekler. Jack çok ilgilendi ve kabul etti.
Oğlan eve erken geldi. Annem, tüm bölgedeki süt ineğine bir avuç çirkin fasulye verdiği için çok kızmıştı. Ama Jack, yaşlı adamın sözlerini hatırladı ve yapacak bir şey olmadığına karar verdi ve fasulyeleri bahçeye ekti. Çatı katına çıktı, üzgün, üzgün ve uyuyakaldı. Sabah Jack uyandı ve bahçede büyük bir ağaç gibi bir şey gördü. Ve bu ortaya çıktı, fasulyeleri filizlendi ve büyük sap, göğe çıkıncaya kadar yukarı doğru büyümeye devam etti. Jack sapa atladı ve merdiven gibi tırmandı. Tırmandı, tırmandı, tırmandı ve tırmandı, ta ki sonunda gökyüzüne ulaştı. Orada, onu büyük bir kaleye götüren uzun ve geniş bir yol gördü. Jack kapısına gitti ve kapıyı çaldı. Kapı açıldı ve uzun boylu bir kadın eşikte durdu. Korkudan kekeleyen çocuk kahvaltı için bir şeyler istedi. Dev onu içeri aldı ama kocasının dikkatini çekmemesi için uyardı çünkü o bir yamyam. Jack'i mutfağa götürdü. Ancak kahvaltısının yarısını yemeye vakti olmadan, birdenbire tüm ev birinin adımlarından sallandı. Çocuk şaşırmadı ve anında fırına atladı. Ve tam o anda yamyam odaya girdi. Bir dağ kadar büyüktü. Yamyam, kocaman bir sandıktan iki torba altın çıkardı ve bozuk paraları saymak için oturdu. Saydı ve saydı, sonunda başını sallamaya ve horlamaya başladı. Sonra Jack yavaşça fırından çıktı, sürünerek Yamyam'ın yanından geçti, bir torba altın kapıp fasulye sapına koştu. Çuvalı aşağı attı ve sonunda kendini evinde bulana kadar gövdeden aşağı ve aşağı inmeye başladı. Jack annesine başına gelen her şeyi anlattı ve ona bir torba altın verdi. Çantadaki parayla yaşamaya başladılar. Ama sonunda çuval boştu ve Jack şansını bir kez daha fasulye sopasının tepesinde denemeye karar verdi. Güzel bir sabah erken kalktı ve bir fasulye sapına tırmandı. Erkek yiyenin karısı devasa kalenin eşiğinde duruyordu. Kocasının en son bir torba altın kaybettiği için onu içeri almayacağını söyledi. Ama yine de zavallı çocuğa acıdı ve kaleye girmesine izin verdi. Aniden bir devin ayak sesleri duyuldu ve Jack tekrar fırına saklandı. Yamyam içeri girdi ve karısına altın yumurtaları bırakan tavuğu getirmesini söyledi. Dev getirdi onu ve dev, tavuğa yatmasını emretti ve altın yumurtayı koydu. Memnun kalan dev başını sallamaya ve horlamaya başladı. Sonra Jack fırından çıktı, altın tavuğu kaptı ve fasulye sapına koştu.
Oğlan eve döndü. Annesine harika bir tavuk gösterdi ve altın yumurta satarak yaşamaya başladılar. Ama çok geçmeden Jake bunun yeterli olmadığını anladı. Ve şansını fasulye sapının tepesinde tekrar denemeye karar verdi. Bu sefer çocuk pencereden kaleye tırmandı. Bakır kazanın içine atladı ve saklandı. Yamyam ve karısı odaya girdiler. Dev oğlanın kokusunu aldı ve onu fırında aramak için acele ettiler. Ama orada değildi. Her kuytu köşeyi aradılar ama bakır kazanın içine bakmayı düşünmediler. Aramak için çaresiz kalan dev, karısına altın bir arp getirmesini ve masanın üzerine koymasını emretti. Yamyam onun güzel sesleriyle horladı. Sonra Jack sessizce kazandan çıktı, altın arpı kaptı ve kapıya koştu. Ama arp yüksek sesle çaldı ve Yamyam'ı uyandırdı. Jack baş aşağı koştu, bir fasulye sapına atladı ve peşinde olan dev. Jack evine gitti ve annesine baltayı taşıması için bağırdı. Anne elinde bir balta ile dışarı çıktı, çocuk baltayı kaptı ve fasulye sapını kesmeye başladı. Dev sapın şiddetle sallandığını hissetti ve durdu. Sonra Jack tekrar baltayla vurdu ve fasulye sapını kesti. Sallanıp çöktü ve canavar yere düştü ve düştü. O günden sonra Jack ve annesi bir daha yoksulluğu asla anlamadılar. Ama çocuk, açgözlülüklerinden dolayı neredeyse hayatlarıyla ödedikleri için çok üzgündü. Bir daha asla çalmayacağına ve ailenin iyiliği için çok çalışacağına söz verdi.